Yine takipteyim dedi falan. Ben de yine ışıkta yapayım. Takipçilerimin için bunu yeşil yapıyorum. Şimdi arkadaşlar
Buraya. Dönüşü de gidersiniz Yalıkavak'a.
ee, ben böyle derinlik mi lan burası? Neyse arkadaşlar, ben böyle yapacağım. Ee, demişsiniz ki e, bir tane bunu, yani bu hiç sıkmalık değil bakın.
Tamam, kaça gelecek? Tamam.
Parfüm. Yani normal.
Tamam. Yani buraya Dükkanın oraya gitmenize gerek yok.
Pur. Üf ama ya.
Ya burada şimdi ihtiyaç köşedeyim zaten.
Pur. Bu ne ya? Pur. Pur.
Bırakırız bizim kapının önüne.
Uf ya. Bir, bir şey daha istemişsiniz. Hı hı. Tamamdır. Şurada gözüküyor.
Ben Yahya'ya dedim ki
Ee, bunu istemişsiniz.
Dükkana geleceklerine adresi söyleyeyim dedim. Ee, direkt bizim eve gelirler.
Ee.
Meyve zaten daha yakın. Meyve buraya gelmeyecek. Meyve oradan gelecek oraya. E, daha yakın Hazize, boşuna niye
Böyle yani. Böyle sıkıyorsunuz. Neyse onu da buraya koyayım. Bir tane de şey istemişsiniz.
Tamam tamam yani bana geliyorsunuz, tamam mı?
Melodi ve şey Hello Kitty istemişsiniz. Hello Kitty hemen alalım. Koyalım.
Buradan alırsınız motoru.
Koyalım. Oje de istemişsiniz. Onu da koyacağım. Bakalım bir tane de bir de fare istemişsiniz. Yapmaz olur muyum? Bir de bileklik. Oje de öyle. Türk bayrağı. Hmm. Onu koymaz mıyım ben sizin için? Aa. Siz göremediniz diye ben koyamadım. Yani koyamıyorum ben. Ezberle yaptım. Ezberi, ezbere, ezberi. Bak. Şurada bir şey koyacağım ya. Ne olsun sizce? Bu olmaz. Heh, buldum, buldum. Türk bayrağı ojesinin yanında. Bir şey gelmez mi? Bir şey. Bir şey gelmez. Bana da bırakalım. Arkadaşlar. Böyle. Görüşmek üzere. Takipte kalın ya da abone olun. YouTube bakacağım, bir de şey yapacağım. Bilmiyorum ama. Hadi görüşürüz.